Evet. Bahçemizin son durumu
Böyle.
İçler acısı. Ben gelip güzel videolar çekmeyi düşünüyordum ama ne yazık ki şöyle, bu ne, kabak mıydı teyze? Kavun mu yoksa?
Kavun.
Kavun sağ kalmış. Bak kavuna işlememiş dolu. Şöyle domatesler sadece sapları kalmış, yaprak kalmamış. Bütün domates yerlerde dökülmüş. Şöyle bir de çok güzel olmuştu yani. Ben gelip güzel güzel videolar çekmeyi düşünüyordum ama Allah'ın verdiğine sual olunmaz. Şu an hepsi dökülmüş böyle. Yaralanmış. Var olan da şöyle şöyle yaralar oluşturmuş. Dolu yağdığı için domatesler hepsi bu durumda. İçler acısı. Çok acınıyor tabii ki ama yapacak elimizden gelen bir şey yok. Üzülmekten başka. Şöyle. Bu şimdi doludan sonra birkaç gün sonra gelebildim. Daha önce dolu yağışını paylaşmıştım. Şöyle ayçiçekler bile böyle boynunu bükmüş, şu hale gelmiş. Ama tersten olduğu için içine zarar vermemiş. Şöyle üzümler bile, hani yaprakları bile az kalacak hale geldi. Evet, Allah afetlerden korusun. Sual edemeyiz, bir şey diyemiyoruz. Ve fasulyeler, yemyeşil bıraktığım fasulye. Ne fasulye kaldı, ne yaprak kaldı. Sonbahardan beter oldu şu an. Daha şöyle kabaklar da bu durumda. Kabakların da şöyle yaralar yaptı. Sağ kalırsa o belki içi tam olur. Ve karpuzlar vardı, onlar tamamen parçalandı. Karpuz kalmadı. Mısırlar şu şekilde. Mısırlarda mısır olmuştu en azından, olduğu için mısırları kopartıp yiyebiliyoruz. Domateslerin de çoğu gitti, döküldü. Yaprakları bile kalmamış şu şekilde. Var olanlar olgunlaşır, yaralı yerlerini keserek yine yiyecek kadar olabilir. Şu fasulyeler daha önce çekmiştim. Güzel bakmaya kıyamıyor insan. Yemyeşil güzel bir durumdaydı.
Meyveler de hep döküldü. Elmalar, erikler hepsi döküldü doluda. O yüzden böyle kurutmaya koyduk. Doğrayıp güneşe koyduk, kuruyacak. Kurudum erikleri şöyle sererek güneşte birkaç zaman içinde kurutulabiliyor. Belli bir zaman alıyor. Şöyle serilmiş. Çoğu elmaların da çoğu gitti. Şöyle gene dalında var biraz, artık ne kadar yaralanmışsa sağlam olanlar belki yenecek duruma gelir. Hepsi kötü bir durumda. Çocuklar da nasibini almış. Dalda üstte biri bile kalmamış. Hepsi yere dökülmüş. Hepsini yaprakları bile. Birkaç tane az daha olsa kalan kızılcıklar var. Ve en çok acıdığım bu beyaz fasulyeler. Hem teli koptu, gerdiğimiz tel koptu, hem bu şekilde yattı böyle, sarardı, soldu. Kötü bir hal aldı. Bu şekilde yemyeşil, daha önce çektiğim videodan paylaşmıştım. Güzel güzel burası yemyeşil duruyordu. Şu an sonbahar gelmiş gibi bir hal aldı. Keza cevizler de aynı şekilde nasibini aldı. Daha tam olgunlaşmamıştı ceviz zamanı. Şöyle yapraklar bile yerlerde hiç şey olmadı. Bu da ceviz ağacımız. Bu sene ceviz yok. Şöyle yine dökülenleri biraz topladık. Ya, biraz taze de olsa belki yenir diye, ziyan olmasın diye. Biberler de aynı şekilde. Bu biber tarafı nasibini almış. Tek tük de olsa gene sağ kalanlar var dalında, böyle yaprakları bile gitmiş. Bak şöyle lahanalar, top lahanalar vardı. Artık sonradan bir şey olursa mısırlar da bu şekilde yaprakları sarkım saçak olmuş. Burada sağ olarak kalabilen şu süs kabağı ve güzel bir süs kabağı var.
Evet. Şöyle. Bunlar da tabii şeyini bozmuş. Dolu vurduğu zaman sertleşmeyenler kötü bir hal aldı. Çok vurduğu için. Şurada da armutlardan da biraz kalan oldu. Bu armutlar sonra yetişen armut olduğu için. Ve armutlar da çoğu da böyle yani. Şu çeri domatesi bile küçücük yere bile isabet edip hepsi dökülmüş oldu. Evet Yunus sen de. Evet. Burası da. Bunlar da zarar görmüş ama yine de bunlar birazcık da olsa duruyor. Yunus da. Yunus.
Ne?
Merhaba. Kediyle mi oynuyorsun?
Evet. Yeni yaptığım araba nasıl?
Yeni yaptığın arabaya da bakalım ona. Güzelmiş. Ve internetimiz yok. İnternet de gitti.
İnternet olsaydı şu an ben dışarıda olmam.
Yağmur şimşek çakınca internet modem yandı. Evet, süs kabağı burada da var. Bir güzel görünüyor süs kabağı. Evet, durumlar böyle. Orada da biberler kurutuluyor. Daha önceden asılmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı, huzurlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.